Burası e, bin dokuz yüz elli yıllarda işhane olarak yapılıyor. Kaplan Mustafa Paşa İşhanı. Daha sonra iki bin on beş yılında bizim buradaki bir işhanımız vardı. Yenisini yapmak üzere yıkılıyor. Yıkılınca altından ikinci yüzyıla ait Roma hamamı, jimnastik salonları ve dükkanların kalıntılarına rastlanıyor. Tabii bu kazı çalışmaları yapılırken e, koruma kurullarımızdan izin alınıyor ve müzenin denetiminde yapıldı. Ve sonuçta burada bizim için tarihi çok önemli olan, tarihi değeri olan bir Roma hamamı çıktı. Bu hamamların ikinci yüzyıla ait olduğu bilinmekte. O zamanlar liman hemen bu hamamın yanına kadar geliyormuş. O zaman burada İzmir Limanı o yıllara ait. Tabii e, gemilerden gelen insanlar önce şehre girmeden önce hamamlara geliyor ve temizleniyorlar. Ondan sonra yanlarındaki alışveriş merkezleri. Buranın en önemli özelliğinden biri de Kemeraltı Çarşısı'na ve Kemeraltı bölgesine çok yakın olması. Bizim buradaki amacımız, birinci amacımız şu. Normalde ticari bir kaygımız yok. Ticari bir kaygımız olsaydı on üç bin altı yüz metrekare kapalı alanımız vardı. Biz şu anda bundan vazgeçiyoruz ve buraya sadece iki bin sekiz yüz metrekare alanlı bu gördüğünüz trafonun üzerine çelik konstrüksiyonlarla seyir terası ve kafeler yapacağız. Ve burasını eski haline getireceğiz ve restorasyonu yapılacak. Dolayısıyla buraya gelen turistler için, biz İzmir için, İzmir'in tarihi için önemli bir tarihi bir yeri kazandırmış olacağız. Hem turizme kazandırmış olacağız, hem bu tarihi değeri korumuş, aynı zamanda da sergilemiş olacağız. Bizim burada asıl amacımız burayı düzgün bir şekilde sergilemek, aslına uygun olarak da restorasyonu ve konservasyonunu yapmaktır. Hep tamamı zaten iki bin sekiz yüz metrekare kapalı alan olacak. O da seyir terası olarak kullanılacak. Bizim buranın ihalesi efendim, e, pazartesi günü yirmi dört beş saat on dörtte ihalesi yapılacak. Nedir bu ihale? Restore et, işlet, devret mantığıyla. otuz beş yıllığına yapılacak bu ihale ve iki yıl inşaat süresini öngörüyoruz. iki yılla birlikte otuz beş yıl. İlk inşaat süresinde aylık kirası on bin lira.
Faaliyete geçtikten sonra aylık kirasını yüz bin lira üzerinde ihaleye çıkıyoruz. Bunlar bizim ihaleye çıkış rakamlarımız. İhale sonucunu bilemiyoruz. Tabii bu rakamlar artabilir. Şu alana bir seyir terası yapıyoruz. Şu köşeye ve şu alana. Bunların üzerine asla bir yapılaşma söz konusu değil. Kamuoyunda hep bu söyleniyor aslında. Yanlış bir algı var. Doğrusu şu, bu, bu buradaki alanda yapmak için tesis, seyir alanı, teras yapılmak zorunda. Üstten de bir görsün insanlar. Bu aralara böyle yaya yolları yapılacak. Biz zatiyi de görecek. Bir kısmını üstüne cam örteceğiz. Camın altında kalacak. Bir kısmı açık olarak kalacak.
Ha, orada e, gene insanlar hem oturup vakit geçirebilecek.
Hem de burayı seyir alanı, ya kafe alanı bir, bir bölüm olacak. Bir de sadece seyir alanlarımız olacak. Zaten iki katlı bir yer olacak ve bunu çelik konstrüksiyonlarla yapılacak. Oradan buraya, buranın üstüne herhangi bir yapılaşma söz konusu değil. Zaten orada bir trafomuz var. O trafo altta kalmaz kaydı. Onu saklayacağız. Onun üstüne yapılacak.